Timeline Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Fenerbahçe'deki gündemi konuşacağız, maçı konuşacağız. Heyecan dolu bir karşılaşma oldu. Son dakikalarda gelen gol, üç puan.
Evet.
Kadıköy'de bir gergin maç daha Erdal abi.
Evet.
Nasıl yorumlamak lazım? Bu maçların sayısı artıyor haftalar geçtikçe. Bunu neye bağlıyorsun? Önce böyle başlayalım. Neden böyle oluyor?
Kötü ön hazırlık, yanlışta ısrar. Zaten nedenlerini daha önce yayınlarda da anlatmaya çalıştık. Çok basit, kısa tekrar etmek gerekirse. Krunić'e yer arıyoruz. Şimdi de İsmail'in önünde yer değiştirdik. Herhalde haftaya bir de on numarada deneyeceğiz. Bakalım oluyor mu diye orada. Yani buna gerek yok yani. Çok basit. Bunun analizi yapılmalı. Burada puan kaybından sonra Alanya maçından sonraydı programda. Ben çok basit bir şey söyledim. Herkes hiçbir şeye bakmadan öz eleştirisini yapmalı. Hocası da oyuncusu da her şeyde. Doğru sonucu çıkartıp doğru soruları sormazsanız da doğru cevapları alamazsınız diye. Fenerbahçe'nin oyunundaki alanı büyüyor. İkinci top alması zorlaşıyor.
Hı hı.
Bunun en önemli nedeni takımın boyunun daha fazla uzaması. Bunun nedenine bir oyuncu bazen etki eder mi? Evet. Bazen bir oyuncu etki eder. Çünkü biraz Krunić ön adımda ısrarda, hep geri adımda kaldığı için o stoper de orayı öne çıkamıyor ve de oradaki mesafe büyüyor. İkili forvete dönüyor. dört dört ikideki yanlışı anlatmıştık. Hoca o yanlıştan döndü. Onu gördük. İki maçtır da dört dört ikiye dönerek oyunu çeviriyor. Ancak maç önü hazırlığının yine yetersiz olduğunu söylememiz lazım.
Orada Mert Hakan maçtan sonra şunu söyledi abi. Rakip bizi çok iyi analiz etti ve önde basarak e, bu analizini hayata geçirdi. Buna karşı bir antitez bulunamaz mıydı sence?
Hı hı. Bulunur. Bulunmayacak bir şey yok. Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesi de, kalibresi de, yani geniş kadrosu da buna müsait tabii ki.
Hı hı.
Burada farklı tercihler yapılmalıydı. Ne yapılabilir? Onu daha geçen programda bir Ferdi'li bir şey koyduk.
Evet.
Onu önerek dört dört ikiyi daha farklı oynayabilir mi? Misal onu hatta asimetrik oynayabilirsin dedik. Bak şimdi İrfan'ın sakatlığı var. Cengiz yine biraz formda düşük. Fiziksel olarak yine iyi gözükmüyor. Son iki maçtır bunu görüyoruz. Hadi geçen maçın şartları farklıydı. Ama bugün yine fiziksel olarak yetmediğini gördük. Ön kenar oyuncun yoksa farklı da bir şey oynayabilirsin. Gerekiyorsa üçlü de oynarsın. Alternatif olarak bazı şeyleri değerlendirebilirsin. Misal Jadon müthiş bir formda var. Muazzam bir oyun oynadı. Defansif, ofansif.
Hı hı.
Yarın Osayi gelecek. Mert var gerekiyorsa. Ferdi'yi farklı da kullanma opsiyonum var. Fred dönüyor. Önümüzdeki maçta artık formasına kavuşmasını bekliyoruz. Yani seçeneklerin dönüyor. Ön tarafta böyle bir kısırlık gibi var ama bunun da çözümü var. Her şeyin çözümü Fenerbahçe'de mevcut. Ama bu noktada işte daha aktif davranıp daha iyi analiz yapıp hem kadro analizini hem de rakip analizini yapmak lazım. Ben hala duran toptan o kadar basit gol yenmesini kabul etmiyorum. Ligin en çok duran top gol atan takımıydı Kasımpaşa. Ve de özellikle biz verdik maç önü yayınında. Yani altı pas civarı ya da penaltı noktası civarına kesilen ortaların yüzde yirmi beşi gol oluyor. Korkunç bir rakam değil mi?
Bu çok önemli bir veri.
Şimdi burada ne yapman gerekir?
Burada gerekiyorsa adam adama alacaksın, karışık alan adam karışık yapacaksın. Bunu yapmıyorsun. Arkadaki adamın önünde Tadiç var abi. Golü atan Kasımpaşalı oyuncunun önünde Tadiç var. Ve de bu kadar açık, bu kadar tehlikeli bir durumda rakibin en tehlikeli olduğu nokta ki bu, bu arada Fenerbahçe neredeyse hiçbir şey vermedi rakibine. Sami Hoca maç sonu bir şeyler demiş, maçı işte do- domine etti. Hiçbir şey domine etmedin. İstediğin gibi oldu maç. Bunda senin etkin de var, Fenerbahçe'nin de etkisi var. Tamamen sana bağlı değil. Ben buna katılmıyorum Sami Hoca. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Orada en azından bir iki oyuncuyu birebir alman lazım. Orada da eğer o alan savunmasını yapıyorsan o adama adamını bastırmayıp o sıçratmaman lazım. Ama bunların hiçbirini görmedi işte. Alan savunması, sen orada orada dur, sen burada ön direğe Dzeko'yu koymuş yüksek ilk topu keser diye. Ancak futbolda duran toplarda en önemli problemlerden biri ki bunu analiz yapan duran top antrenörlerinin çok iyi tespitlerinden biridir. Biz hep ön tarafa önlem diye yüksek adam koyuyoruz ama o yüksek adamdan o top geçerse arkasını bir güven oluşturduğu için arka tarafta sıkıntı çıkıyor. İki, eğer geçerse arkasını göremiyorsun diye. Ve de Fenerbahçe bile bile lades benim gözümde bir gol yedi. Ve de ben kesinlikle bunun bir bahanesini dinlemem de kabul etmem de. Çok net bir teknik ekip hatasıdır bu. Oyuncu hatası olarak da bakmam ben buna. Çünkü gerekli hazırlığınızın olması lazım. Ve de futboldaki alan savunması, komple alan savunması duran toptakini hiçbir zaman kabul etmedim.
Hı hı. Onların ikisinin arasındaki farkı anlatır mısın Erdal abi?
Şimdi şöyle bir şey.
Alan ve adam arasındaki duran top.
Bak şimdi alan savunmasında belli bir yerlere oyuncuları yerleştiriyorsun. Kafana işte ön direğe daha yüksek mi olur falan. Bununla ilgili konuşabiliriz. Bu çok derin mevzu.
Hı hı.
Burayı geçtim. Yerleştirdin. Okey. Atlatılan bir konu var. Çok basit. Biz de soralım izleyicilerimize. Koşarak mı daha yükseğe sıçrarsın? Adımla atlayarak mı? Yoksa olduğun yerden çift ayak sıçrayarak mı?
Koşarak hep avantajlıdır.
Bu kadar basit. Adam üstünden çıkar vurur kafayı.
Geriden gelir.
Doğru yere, doğru şiddette orta gelirse. Adam da doğru yere koşuyu yaparsa.
Hı hı.
Ama sen burada yani bu kadar açık bir şeyi artık ben diyorlar ki işte Barcelona'da yapıyordu. Ya Barcelona'da adamın kasığına geliyordu futbolcular ya. Guardiola Barcelona'da yapıyordu. Ya abi bu kadar da boyları adamların yani. Kusura bakmayın da orada yapıyordu tabii ki yani. Başka çaresi yok ki.
Doğru.
Hani bu, bu benim kabul edeceğim bir şey değil. Ve de ben ben saygı duymuyorum abi. Ben açık söyleyeyim. Ben duran topta full alan savunması yapana saygı duymuyorum. Herkesin işine var. İşine saygı duyarım. Karara saygı duymam.
E peki bunun geliştirilmesi için, şimdi bu maçın analizi yapılıyor, daha önceki haftaların da yapılıyor. Bu yönde nasıl bir olumlu gelişme olabilir?
Analiz etmek işte hep söylüyoruz. Öz eleştiri, analiz, kazanırken eksiği görmek en önemli şey diyoruz. Ama sen kazanırken ha ben kazandım buna göre diye eğer kibirlenip eksiğini görmezsen bugün bir şekilde kazandığın yarın senin önüne kayıp olarak çıkar. Fenerbahçe'nin reaksiyonu daha yüksek orta saha oyuncularıyla oynaması lazım. Bu kadar.
Peki oyun şimdi son birkaç haftadır taraftarı memnun etmiyor Erdal abi. Bunun sebebini neye bağlıyorsun genel itibariyle? Duran topları çok güzel konuştuk. Oyunda sence bu iniş çıkışların sebebi nedir?
Öndeki yetenekli oyuncuların çok fazla geri koşturtmak. Topu geri kazanma ile ilgili Fenerbahçe'nin sıkıntısı var. Bunu da en başta en net merkezde var.
Hı hı.
Gerek kararlarıyla gerek oyuncu tercihleri, bunların ikisi de var. Ama bunu değiştirebilir misin? Evet, değiştirebilirsin. Biz bunu işte anlatıyoruz. Tekrar düşmemek için de girmiyorum artık yani.
Hı hı.
Bunun içinde var. Ferdi'yi kullanırsın, başka bir şey oynarsın. dört dört iki yaparsın, bak yaptın. Burada Misal Tadic yoruldu, oraya bir hamle de gelebilirdi, biraz geç kaldı gibi. Stres anlayabiliyorum. Bazı şeyleri anlayabiliyorum ama bazı şeyleri hiç anlayamıyorum.
Peki Mert Hakan gibi bayağıdır beklenen performansı ki kendisi de çok içten bir röportaj verdi maçtan sonra, toplu röportaj. Flash'ta da çok güzel cümleleri var. Mert Hakan gibi katkılarda bu bahsettiğin top kazanımı daha aktif bir orta saha için faydası olur mu ve Mert Hakan'ın çıkışını nasıl yorumluyorsun?
Olur tabii, oluyor da.
Hı hı. Skor da katkı yapıyor.
Belki yanını daha kuvvetli hale getirsen, daha hani çabuk reaksiyonun yüksek, biraz daha önde karşılayabilsen böylelikle belki ondan daha bile fazla hem baskı hem ikinci top kazanma, böylelikle topu daha önde tutma anlamında kazanacaksın.
Hı.
Misal şimdi şu da var. Geldi. Fall Jadon tarafına Ben Younes zaten defansif oyuncu koymuş. Arkasına Yasin'i koymuş.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin sağ taraftaki etkinliğini İrfan varsa da ona da düşünmüştür mutlaka. Fenerbahçe en çok gol bulduğu, iş yaptığı yer orası diye. Ferdi oynayacak orada, işte Cengiz olur, İrfan olur. Oraya daha defansif bir önlem almış Sami Uğurlu. Güzel. Merkezde de biliyorsun zaten hareketi Kasımpaşa'nın. Aslında Gökhan Gül'ü kullanıyordu. Bugün daha metrajı yüksek, koşu metrajı, fiziksel mücadeleden ziyade metrajı daha yüksek Sadeko'yu kullandı. Önünde Hajradinovic ve de Aytaç var. Onların da temposu yüksek oyuncular. Böylelikle baskı yapıp oradan yüzünü döndürtmemeye çalıştı. Çok doğal, çok normal. Ben de olsam öyle yaparım.
İyi bir plandı bu.
Şimdi çok basit bir şey düşünelim. Sarri'nin sana oyuna başlangıç planını gösterir. Buraya da görüntüsünü yapar koyarız. Sarri beklerini full öne gönderir. Orta saha üçlüsünü komple getirir defansın önüne. Şimdi dört üç oynatıyor ya.
Hı hı.
Ön sağ sol oyuncularına olduğu gibi orta sahanın içine sokar. Böylelikle bek oyuncusu, ya bu gelen beke mi bakayım, benim önümdeki oyuncu.
Hı hı.
Çünkü alışkanlık nedir? Defansif alışkanlık nedir? Herkes önünde olan oyuncuyu takip etmekle meyillidir. Buradaki amaç ne? Eşleşme problemi yaratmak. Kafa karıştırmak çok basit olarak.
Hı hı.
Oraya soktu adamları, şimdi bek diyor ki ona mı gideyim, buna mı gideyim? Ön kanat oyuncusu ya ben bekle mi gideyim, ya bu içeri gitti bu ona mı gideyim? O yok stopere mi gideyim? Anlatabildim mi? Böyle bir karmaşa.
Hı hı.
Şimdi senin kadron buna uygundur değildir. Bunu bir örnek olarak söyledik. Sen elinden başka başlangıç planları yapabilirsin. Fenerbahçe ilk on on iki hafta çok iyi başlangıç planları yaptı. Bunların hepsini gösterdiğimiz analiz videolarımız kanalda mevcut.
Ki sen şimdi İsmail Kartal'ı eleştiriyorsun diye insanlar yanlış anlamasın.
O gün
O günlerde en iyi şekilde layıkıyla da övgü dolu tabii cümleler vardı.
Pisagor İsmail diye hatta o kurduğu üçgenlerle ilgili hem espri bazı çok anlattık yani.
Hı hı.
Ya çünkü ya kimse benim babamın oğlu değil ya. Ben futbol konuşurum.
Hı hı.
İyiye iyi, kötüye kötüye. A kendime göre. Ben inanmadığım şeyi de hayatta söylemem. Ama o gün çok iyi iş yapan, yani birdenbire Fenerbahçe direkt oynamaya, yüksek oynamaya başladı.
Aynen, doğrusu da bu. Neden?
Tercih belki bunu Dzeko da istemiş olur. Çünkü Dzeko'nun şöyle bir şey var Beşiktaş maçında. Gerekiyorsa bana uzunlatın, ben alırım. Güzel. O da bir başka. Sıkıştığın yerde bunu da yapabilirsin. Niye? İyi baskıya çıkan takımı o baskısını kırarsın.
Kırarsın.
Çünkü Fenerbahçe Galatasaray'la Kadıköy'de oynadığı maçta Galatasaray'ın en önemli silahını elinden aldı İsmail Kartal. Ama kendi oyununu çok geride koordine ettiği için hücumda bu sefer şey oldu.
Ama ne oldu? Galatasaray'ın en önemli özelliği ne? Önde yaptı planlı organize baskı. Bunu iyi yapan bir takım Galatasaray. Ama ne yaptı böyle? Direkt oynayarak Galatasaray'ın bütün planını boşa çıkardı. Değil mi? Bu bir iş. Hücum tarafını ayrı. Tekrar söylüyorum, o başka bir şey.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe biraz fazla direkt oynamaya başladı. Bu git gel yüksek toplar arttı. Sen eğer o düşeni alamazsan biraz önce dem vurduğumuz gibi ne olur? Sen ön alandaki özellikle oyuncularına çok fazla efor sarf ettirirsin.
Ve boyun uzuyor o zaman.
Boyun da uzuyor ve de ne oluyor? Çok basit ya. yüz yirmi nabızda iş yaparken farklıdır. yüz elli nabızda iş yaparken farklıdır. Bazen adını <laughs> sorsalar söyleyemezsin yani arka arkaya o <laughs> sprintleri atarken. Bunları da söylemek lazım. Ama bireysel bazda da tabii ki eksik olan yerler var.
Mert Hakan'ın Bonucci tarafından free kick atacaksın diye maçtan önce bilgilendirme mesajıyla <laughs> cümlesiyle bilgilendirilmesi ve o gol sevinci.
Büyük adam abi, söylüyoruz.
Sen hep Bonucci'nin sevinçlerini ele alıyorsun.
Tutkusu inanılmaz ya. Ama işte bu işte böyle oluyorlar büyük oyuncular. Hatta temin yukarıda canlı yayınımız bittikten sonra Diego Lugano'nun vardı en iyi on birini koyuyordu. Orada da en öne Burak Yılmaz'ı koymuş hatta. Hatta şöyle bir şey konuştuk Alper'le, Öcal'la kardeşimle. Dedim ki ya Burak Yılmaz'ın biliyorsun değil mi o tutkusunu, arızasını falan işte falan onu konuşuyorduk. Ben de şunu dedim ya, o tutkusu olmasa, o arızayı çıkartmasa zaten o halde olmasa bu oyuncu olamazdı.
Tabii.
İşte böyle bir şey. Bonucci'de de bu var abi. Adam her şeyi kazanmış. Bir Şampiyonlar Ligi'ni alamadı ama.
Aa, doğru.
Evet, bir o yok.
Mert Hakan'dan bu çıkışı bekliyor muydun?
Mert Hakan'ın katkı vereceğini biliyorum ama işte yani Mert Hakan kendisini sahada daha çok kafaya yorduğu zaman çok daha başarılı olacak.
Biraz öz eleştiri de yaptı bugün. Ee, özellikle o kırmızı kartıyla alakalı Fred'i ben attırmadım dedi. Ve sözleşmesi de şimdi bitecek. Uzatır mı sence yönetim?
Ya şimdi ne planladığına, elimde ne var ona bağlı. Her şeyi düşünürüm. Başka serbest oyuncular da var.
Hı hı. Tabii.
Onun planlamasını ben yapmam. Tabii ki benim bir fikrim olabilir. O ayrı. Biz burada yönetimin ne yapacağıyla ilgili konuşuyoruz. Ama Fenerbahçe'de bir kongre süreci var. Kimsenin nerede ne olacağı belli değil. Bu, bu, bu şampiyonluk mücadelesi veren bir takım için iyi bir şey değil.
Bu kongre olumsuz mu etkiliyor sence?
Herkes, sen olsan düşünmez misin ben ne yapacağım diye?
E tabii herkes düşünür ama bir anlamda motive de etmez mi?
Kontratın bitmesine gerek yok bu arada. Kontratın da olabilir.
Hı hı. Ha, motive de etmez mi mesela şampiyonluk açısından?
İşte hoca, birazdan konuşacağız. Mario mesela.
Hı hı.
Yani herkesi bir şekil acaba yapar. Buradaki her başka detay, her başka kafadaki düşünce odaktan bir pay alıyor. Her zaman böyle bakmak lazım olaya. Ama yani yapacak bir şey yok. Zamanlama bu. Yola bakmak lazım ama tabii ki etkilenmeme şansı yok bana göre.
Daha çok olumsuza yakın etkilediğini söylüyorsun.
E tabi.
Anladım.
Eksi verdiği yer vardır.
Şöyle Selahattin Baki'nin açıklamaları var Erdal abi. Ee, özellikle hakemle ilgili, penaltılarla ilgili, verilen penaltı, verilmeyen penaltı.
Evet.
Birçok pozisyon var. Oosterwolde ile başlayalım. Orada çünkü söyleyeceklerim var.
Yo, aslında en son penaltıyla başlayalım.
Tamam.
Sence penaltı mı?
Şimdi benim biraz bakışımı artık anlaşılma olması lazım. Bazı genellemeler var kurallarda. Ben bu genellemelere karşıyım. Çünkü her ya bu işe basite kaçmaktır bu. Ya her pozisyon aynı değil. İçinde sen yorumu çıkartıyorsan e, hakemle o zaman tamam ya ne güzel işiniz. Genelleme yap, kurtulun. Şimdi buradaki pozisyon arkaya düşen bir top var. Orada oyuncunun eli açık. Hafif buradan böyle bir sekiyor gidiyor top. Yani çok da bir şey de değil. Ama değiyor yani o kesin. Bir müdahale var. Eli açık olduğuna göre, buraya değdiğine göre kural ne diyor bize? Penaltı diyor. Ama bana çok penaltı gibi gelmiyor bu pozisyon yani. İşte diyorum ya genel ya çok basit sürtme, çok hafif bir şey.
Onu biraz açalım. Niye? Futbolun doğasından bahsediyorsun aslında.
Ya tam doğası da diyemeyiz buna da. Yani çok ufak bir sekme var.
Ça-
Topun gittiği yerin alakası yok. Zaten out'a gidiyor.
Çağlar'ı etkilemiyordu o sekme diyorsun.
Etkilemiyor.
Hı hı.
Yani futbolun doğal akışında bana göre bu penaltı değil ama kural diyor ki penaltı.
Kitaba göre penaltı.
Evet, kitaba göre penaltı. Yani buna değmiyor, hiçbir şey yok demek de doğru değil. Yapmayalım bunları. Hafif bir zaten şey var. Bunun yeterliliğini konuşmamız lazım bizim.
Hı hı.
Genellemeyi konuşmamız lazım. Ya öte yandan şimdi Ferdi'nin pozisyon var. İçeride mi dışarıda mı? Ya muallak bir şey. Hadi onu geç. Ya Jadon'ın pozisyonunu bir görüntü var, müdahale anı buraya da koyarız. Abi ben böyle bir şey olmaz. Burada yani çok şükür bir kere öncelikle Jadon sakatlanmamış. Ayağı kurtuluyor. Çok şükür yani. O diz bir bayağı esniyor. Başka bir oyuncu olsa yalnız işin sonucu çok kötü olabilirdi.
Biraz daha sağlam bassaydı sıkıntı olurdu.
Başka bir oyuncu olsaydı işin sonu çok kötü olabilirdi.
Ve çok güçlü adaledir tabii.
Ama yani bunu nasıl görmüyorsunuz abi siz ya? Yani onu gören bunu nasıl görmüyor? Yok. Güvenemiyoruz. Her şeyin altında bir şey arıyoruz.
E şimdi V A R kayıtları da açıklanıyor artık. Nasıl etkiler sence?
Ya bakalım, merak ediyorum. Ben VAR'a ben misal şimdi penaltıdakini merak ediyoruz. Hepimiz dinleyeceğiz zaten.
Hı hı.
Allah'ın emri. Ama ben Jadon'dakini de çok merak ediyorum.
Evet işte o kural saçma değil mi?
Ama onu dinleyemeyeceğiz.
Sadece verilenlerin açıklanması, verilmeyenlerin açıklanmaması.
Niye biz canlı yayını aynen vermiyor? Veren ülkeler var. Neyi saklıyoruz?
E tabii.
Kimden? Neyi biz saklıyoruz abi?
Daha önce federasyon mahrem alandır hiç açıklanmayacak demişti. Oradan bu noktaya geldiysek.
Ya mahrem bir şeyler oluyor. Biliyoruz, duyuyoruz. Yani rezil rezil mahremlikler var.
Şimdi.
Evet, duyuyoruz yani maalesef.
Evet.
Burada neyin mahremi var ya? Burada futbol değil mi konu? Maç değil mi?
Ve milyonları etkileyen konular bunlar.
E tamam. Burada neyi mahremmiş abi?
Açıklanabiliyor gayet.
Ya ben ilk günden bu var falan gelince ben hiç, hiç istemedim biliyor musun?
Niye abi?
Ya sulandırılacak abi, biliyorum ben. Sulandırıyoruz da.
iki bin on sekizde ilk Dünya Kupası'nda ortaya çıktığında pratikte de gördüğümüzde çok heyecanlanmıştık futbol adına ama sen o günlerde de ben beğenmedim diyorsun.
Balkanlarda bir söz vardır. Bilir misin sen onu? Turska rabota derler.
Nedir abi açılımı?
Türk işi.
Hmm.
Bizim hep işte kendi böyle o ne işi söylüyor biliyor musun? Kendine göre uydurdun mu buna Türk... Ya aslında üzücü bir şey bu biliyor musun? Ama var böyle bir şey. Yapıyoruz biz. Yaptık, bunu da yaptık.
Türk işi var diyorsun. Geçelim Fred'in performansına. Şimdi döndüğü zaman Fred'in performansı genel itibariyle Fenerbahçe'ye ne katıyor, olmadığı zaman ne eksiliyor?
Bir, kalite. O zaten Allah'ın emri. İki, koordinasyon artıyor çünkü yönetiyor herkesi. Üç, şimdi Fred'le oynayan oyuncunun performansında tabii ki farklılık olacak. Çünkü aldığın pas yer falan bir de verdim adam dripling de yapabiliyor çünkü. Top sürüyor, yaratıcı, korkunç pasör, atlet, top çalabiliyor. Bazen güvenirsin de bazen başka şeyler için de. Mesela çok net ne dedik? Mesela santraforun var önünde, top alamıyor edemiyor değil mi? Şimdi onunla oynamak çok büyük sıkıntıdır. Ama çok güvenilir bir pas kanalı varsa bakmadan atarsın, koşunu yaparsın. Öbür türlü ya şimdi atıyorum ben buna, ya alamazsa bir de gerisi var. Bekimi takip edeceğim, oradan gol yer miyim? Değil mi? Kafada elli tane tilki döner.
Ayaklar, ayaklar geri geri gider tabii.
E şimdi Fred de böyle bir şey abi. Oyuncu performansını etkilemez mi?
Oyun merkezini ileri taşıyor bir anlamda.
Herkes etkiler.
O da, o da çok kıymetli bir değer.
Çok etkiler. Çok etkiler.
Ne zaman dönecek sence?
İdmanlara başladı.
Tam anlamıyla.
Zaten takımla da başladı. Şu an daha yeterli değil. Tam performansına gelecek hafta ulaşır mı? Hayır. Ama gelecek hafta oynayacak duruma gelir. Ama bir iki hafta içerisinde tam performansı bulur.
Kademeli de içeri atmak lazım değil mi? Böyle durumlarda.
Olabilir ama yok, haftaya oynar ya.
Direkt oynar mı diyorsun?
Çünkü zaten bu sürede kondisyonu korumaya dayalı salon vesaire çalışmaları yaptı.
Hı hı.
Sahadaki koşuları da yaptı.
Hı hı.
Önce beşe ikilere girdi. Şimdi takım antrenmanına da başladı. Son iki antrenman takımla çalıştı. Full.
Şimdi Avrupa'ya geçelim biraz Erdal abi. Son altıda rakip belli oldu.
Evet.
Ne diyorsun kura ile ilgili?
Ben sezon içerisinde Westerlo ile oynadıkları Union'un maçı izledim. İzlediğimde hani bu zaten konuşulan bir takım. Hatta yatırımcıları, gizli yatırımcıları falan filan o konuda daha önce Brighton bunlarla bir bağlantısı olduğu konuşuluyor. Orada da benzer bir yapılanma, Nordsjælland gibi ki onlar da o ekibin ilk aldığı takımlardan.
Hı hı.
Benzer bir yapılanma. A B Scouting atletik, coşkulu, tempolu, çabuk oyuncularla olan öndeki baskı ve de geçişe dayalı bir oyun. Neredeyse kopya bir oyuna görüyoruz. Burada kopya oyun derken yo yo dört üç iki oynuyor falan, ondan bahsetmiyoruz. Hemen başlamayalım yine. Onlar diziliştir. Genel mantalite değildir. Sistem dediğiniz şey o rakamlardan oluşmuyor. Bir de bu ya dört üç sistemiyle oynuyoruz. Hocalar falan diyor bunu yani. İnanamıyorum ya. O sistem falan değil, o dizilişin senin. Amaca ulaşmak için sahada oyuncuları kurguladığım formasyon. Sistem çok daha farklı bir şey. Neyse, aynı tarza sahip takım. Genç. İyi de oyuncu sattılar. Ona rağmen ligi domine ediyorlar. Defoları var. Ya ben öyle bir yorumlar gördüm ki sanki Barcelona Prime Barcelona ile eşleşti Fenerbahçe. Sıkıntılı takım. Evet, tehlikeli bir takım. Kolay değil ama o kadar da değil. Defoları olan bir takım. Özellikle defans yerleşiminde ciddi problemleri olan bir takım.
Hı hı.
Bunun dışında eğer ilk baskısını aşarsan onların, arkada güvenli bir pas bağlantısı bulursan ki Fenerbahçe'de o güvenli pas bağlantısının tillahı var. Çözebilirsin. Tabii ki onunla ilgili daha detaylı ben başladım. Daha üç tane daha maç izledim üstüne.
Hı hı.
<laughs> Benim o rahatsızlık, ben duramam abi.
Rahat, rahat durmadım diyorsun.
O üç tane daha.
Seviyorsun bu işleri Erdal abi.
Ya emek vermeden olmuyor ki.
Emek vermeden yemek olmaz diyorsun.
Yoksa aç YouTube'dan izle. Aa bunlar bu yirmi iki numara iyiymiş falan. Öndeki forvetlerine bayıldım. Nilsson iyi. Tam benim tarzım oyuncu. Çok gösterişli değil, çok çalışkan, her şeyi takip eden.
Pivot. Hı.
Sa Evet.
Sağ önde çok iyi.
Ya zaten belirli oyuncuları var da ben un, under şeyleri, alttakileri bulmayı daha çok severim.
Hı.
Orta sahadaki çocuk çok iyi. Sadiku. Bayağı iyi bir, çok on dokuz yaşında bir oyuncuları var. Çok beğendim onu. Kante gibi. Enteresan bir takım. Keyifli olacak diye düşünüyorum.
Fenerbahçe yüzde vermeyi tabii sevmezsin. Hani yüzde ne kadar değil de sence turu geçmeye şu anki gönlünde, zihninde daha mı yakın yoksa nasıl bir eşleşme bekliyorsun?
Ya şimdi anlatıyoruz değil mi Kasımpaşa maçında rakip analiziyle ilgili problemi. Şimdi ben nasıl güveneyim ki? Yoksa ben diyeceğimi çok iyi biliyorum. Fenerbahçe gelir, güvenli oynar. Paralel pası da kaptırmazsan eğer ki o, o baskıdaki en kötü şey paralel pası topu kaptırmaktır. Çünkü pas almak için açılırsın, o pası kaptırırsan ortadan böyle delik deşik olursun. O baskıyı aşacak akıllı, sabırlı bir oyun planıyla Fenerbahçe bu turu bence geçer ama hazırlık nasıl olacak, analiz nasıl olacak, nasıl yaklaşılacak onu bilmiyorum. O zamana doğru biraz daha yakında konuşsak daha iyi.
İkisi birden Avrupa Ligi, yani Konferans Ligi ve lig açısından söylüyorum, Süper Lig açısından. İkisi birden aynı anda yürürken olumlu olumsuz yönleri ne sence? Form durumu, performans, yedeklerin kullanımı biraz daha.
Olumlu maçlar arası süre kısa olduğu için fazla kafada düşünmeye yer kalmaz.
Hı hı.
Ritmin de yüksek olur. Olumsuzu tabii ki yorgunluk, seyahat ve de maç oynamak da belli bir stres yükü taşır. Eğer sonuç alamazsan hele var ya, zulüm. Bu. Mesela Galatasaray'ın elenmesiyle şampiyonluk şansı arttı.
Aa, enteresan bunu demen.
Yani bence öyle.
Daha mı lig odaklı gidecek diye diyorsun.
Tabii ki.
Hedef maçlar.
Zaten Galatasaray kadrosunda defolar var. Yani bu arada ne sağ bek tercihi, sol bekin geri gelme, şey sol bekin gelme zamanına ya yazamadın kadroya ve de senin kim ya turu, turun en iyi oyuncusu kimdi? Preciado.
Hı hı.
Ha, nerede oynuyor?
Sağ.
E, bitti.
Sağ kenar.
Bitti yani. O demek ki sen işini doğru yapmadın. Eksik yaptın. Sen kendi hocanı silahsız bıraktın. Doğru mu?
Doğru.
Yani böyle bir durum. Bence Galatasaray'ın tabii ki hem ya bir kere iki puan öndesin. Fenerbahçe ile kendi sahasında oynayacak. Tabii ki avantaj daha yüksek. Ha böyle olacak diye bir kaide yok. Fenerbahçe açısından da işe tek tek çentiği atarak bakacaksın.
Evet. İki takımın da aslında hataya lüksü yok.
İki takımın da şampiyonluğu kendi elinde.
Ha, güzel.
İki takımın da şampiyonluğu kendi elinde. Doğru mu? İkisi de bütün maçlarını kazanırlarsa şampiyonlar.
Tüm maçlarını kazanan şampiyon olacak.
Bakış açım bu olmalı.
Şu an görünüm o.
Hayır şimdi kazanırsın, kazanamazsın, onu onun tartışmasında değiliz.
Matematiksel olarak öyle.
Ben mentalite olarak sadece söylüyorum.
Tabii. Hı hı.
Senin taşıman gereken mentalite bu. Ben bütün maçlarımı kazanırsam. Şimdi Fenerbahçe, ben bütün maçlarımı kazanırsam şampiyon muyum abi? Şampiyonum. Tamam. Sıradaki ilk maç bu maç. Hadi bakalım. Kafam bu olmalı.
Büyük motivasyon unsuru.
Yoksa şimdiden ya ben Galatasaray'a zaten gideceğim kafasıyla bakarsan olmaz bu iş.
Doğru. yedi Nisan'da da Şanlıurfa'da Süper Kupa maçı oynanacak.
Evet.
Özellikle bu maçın Nisan'da olması psikolojik olarak da dediğin gibi işin mental kısmını nasıl etkiler sence?
Türkiye futbol tarihinin en kötü federasyonun aldığı saçma sapan kararlardan bir tanesi daha. Saçma sapan olması, Urfa'da oynanması ya da bu tarihte olması değil. Yani artık zaten mevzunun bu zamana kalması. Zaten Ya Avrupa'sı var, ligi var, vesairesi var, bilmem nesi var, bir de bununla uğraşıyor. Biz bile uğraşıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ya. Biz de şikayetçiyiz. <laughs> Yani ne diyeyim, inşallah ya Urfa'da olması da hoş. Onunla ilgili bir problem yok. Gidenler güzel valla, eti de yer, kebabı da yer. Acıya dikkat edelim, sonra sıkıntı çekmeyelim. Güzel olur Urfa'da bir maç oynanması, benim için güzel bir şey, keyifli bir şey. Keşke gidebilsek <laughs> biz de.
Süper, Süper Kupa maçının da Nisan'da oynanması, o da çok enteresan iki kulüp açısından da. Çünkü bir kupa var ortada ve orada da kıyasıya bir maç olacak.
Evet.
Fiziksel olarak da etkisi olacak, mental olarak da. Lig de böylece bir hafta uzadı. O da şimdi Avrupa Şampiyonası var. Ee, nereden baksanız tutarsız bir karar diyelim.
Maalesef.
Mario Branco'ya geçelim.
Evet.
Devam edilecek mi? Yani Benfica özellikle yakından takip ediyor iddiası var e, Branco'yu ve bu transferlerde de bu oyun aklında da çok büyük etkisi var.
Var, yapmak istediği bazı şeyler de var benim bildiğim. Daha farklı.
Açalım abi onu.
Mario Branco bu arada kalmak istiyor. İstediği daha çok yetki.
Hmm.
Bunun için belki hoca tercihi olarak da algılayabiliriz. Belki oyuncu tercihleriyle ilgili de algılayabiliriz. Belki strateji olarak da algılayabiliriz. Bu arada sadece oyuncu ismiyle olmaz. Genel bir strateji belirlersin. Buna göre gidersin. Futbolu ehline vereceksin, karışmayacaksın. İşi bilene vereceksin. Her zaman söylüyorum bütün departmanlarda. Ben bunu uzun zamandır söylüyorum. Bunun içine performans departmanı diyebilirsin. Performans departmanı içine bir kondisyoner basit tabirle girer.
Hı hı.
Bireysel performans antrenörü girer. Diyetisyen girer. Psikolog da girer. Bu departmanın içi. Scouting departmanı dersin. Scouting'in içinde analist de vardır ama analiz departmanı da var. O başka. Bir analiz scouting departmanının altında da analist var. Belki orada da psikologdan faydalanacak. Oyuncu ruh halini anlamak, vücut dilini. Departmanlar en iyi şekilde hocadan bağımsız. Kendi hoca gelecek. Kendi ekibini, antrenör ekibiyle gelir. Bunda problem yok. Ama diğer departmanlar uzmanlık dalı olanların ben kendi kulübün kendisine ait olmasını inanıyorum.
Hı hı.
Böylelikle kulübün genel bir database'i, bir futbol aklı, bir devamlılığı olur.
Kurumsal hafızadan bahsediyorsun aslında.
Ama sürekli antrenör değiş, ben getir, ben onu işte üç dört üç ya yine geldik rakamlara.
Tabii.
Bu değil.
Hı hı.
Genel oyun mentalitesi, genel bakışı. Ha bence bu arada diziliş de belli bir standartta olmalı. Tabii ki varyasyonlar olur. Böylelikle ne arıyorsa misal scouting değil mi? Bizim gençlerin en meraklı olduğu konu o.
Hı hı.
Scouting değil mi bu iş? Burada ne aradığını daha iyi bilirsin. Elma mı? Elma. Yeşil elma mı? Şey elma mı? Değil mi? E bu da önemli yani.
Kırmızı mı? Bu.
Mesela bak basit tabir. Pirlo da ön libero.
Hı hı.
Kante de ön libero. Ama birisi yeşil elma, birisi kırmızı.
Çok güzel tarif ettin. Bu arada üstündeki sarı çok arkadaki perdeyle güzel bir uyum yakalıyor ve bilerek giydiğini de düşünüyoruz tabii bunu.
Değil mi? Güzel ya. Evet. Tabii ki canım, bilerek giydim.
Erdal Vahit nasıl Fenerbahçeli oldu?
E biz dededen. Aile öyle. içinde öyle doğdum ben.
İlk hatırlıyor musun Fenerbahçeli oluş sürecini?
Yo. Öyle.
Hayır. Kimler, hangi kadro, nasıl, nasıl Fenerbahçeli yaptılar seni?
Öyleydim. İlk hatırladığım Selçuk Kula'ydı, Allah rahmet eylesin. Kişisel olarak da tanışıp bayağı da samimi olma şerefine de nail oldum.
Çok özel, çok özel bir adamdı.
Dünya iyisi bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Tabii bizde bir de Altaylılık var. O zaten ayrı bir konu. Benim için, ailem için. Oğlumun adı Altay bir kere.
Hı hı.
Bir kalpte iki tane sevda var.
O kadroda kimler vardı Fenerbahçeli olduğun kadroda?
Vallahi benim kafada bir tek Selçuk abi vardı.
Hmm.
Çocuktur biliyorsun değil mi? Kahramanlar olur.
E tabii canım.
Diğer misal öbür kahramanlarımdan da Mete abiydi. Allah rahmet eylesin. Mete Adanır. Samsunspor'un e, bilinen maalesef üzücü kazasında rahmetli olan, hatta bana alıp penaltı falan attırmışlığı falan bile vardır yani.
Aa, çok güzel.
Hayatımda ilk izlediğim golü bana Mete abi, Mete abiden izledim. Herhalde Atatürk Stadı'ydı, İzmir Atatürk Stadı. Muhtemelen odur. Alsancak'ta olabilir, bilmiyorum. Hayal meyal sadece kim atıyor penaltıyı, Mete atıyor diye o kulağımda, bir de kalenin topa girdiği kulağımda.
Vay be. Çok güzelmiş.
İlk futbolla ilgili anım budur benim.
İzleyicilerimize de nasıl Fenerbahçeli olduklarını soralım.
Evet.
Videonun altına. Bu hikayeler çok güzel çünkü ben çok önemsiyorum böyle şeyleri Erdal abi.
Ya sonradan takım değiştirdi.
Çünkü değiştirmek aynen.
Ya şimdi var da. Ya var da şimdi onlara da saygı duyalım da.
Peki Racon'da var mıdır bu?
He?
Racon'da var mıdır?
Yoktur ya, ne raconda falan yoktur abi ya. Şimdi biri de ya doğruyu buldu falan. Ya tamam eyvallah, herkesin kendi hayatı da benim bakış, yani benim şeyde olmaz.
Çok teşekkür ederim Erdal abi.
Herkes babasının takımını tutsun abi, denge, denge korunsun.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yine çok keyifli bir timeline Fenerbahçe çektik.
Ben teşekkür ederim.
Markaja abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.